Hyundai Getz sinyal kolu atmama problemi. Bakın arkadaşlar, çok basit. Direksiyonun üst kabını şurada söküyorsunuz bir tornavidayla. Bir de alt kabını söküyorsunuz. O da alt kabında üç tane vidası var. Bir şurada bir yere denk geliyor. Bir de efendim bir tane şurada, bir tane de direksiyonun sağ tarafında. üç tane yıldız. Çok kolay sökmesi. Ondan sonra arkadaşlar bu <clears throat> sinyal kolumuz bakın yerine oturuyor. Ben şimdi oturtturmuyorum. Soketin de zaten şurasına tırnağı var, çıkartıyoruz. Şimdi benim sinyal kolu sol, sol, sol yapınca, direksiyon toplayınca atıyordu. Ama sağ yapıp direksiyon toplayınca atmıyordu. Yani sağ sinyal verdiğimde e, sinyal takılı kalıyordu. Ben kendim şey yapmak zorunda kalıyordum. Koldan diyenler oldu. Kolu açtım baktım, koldan değil arkadaşlar. Kol zaten bakın tek elle çok zor oluyor. Şu sağa doğru sinyal verdiğimizde bakın sağa çıktı. Sola sinyal verdiğimizde de sola çıkıyor. Çok basit bir mekanizma. Bu mekanizma çalışıyor. Bunda sıkıntı yok. Önemli olan bunu attıracak olan mekanizma. O mekanizma da zaten şurada. Bakın ee, şu oynayan parça görüyorsunuz. Şimdi bu oynayan parça zamanla aşındığından dolayı böyle bir sıkıntı olmuş oluyor. Şimdi ben ne yaptım? Bakın, atmayan kısma, yani sola çevirdiğimde atacak, attıracak olan kısma bakın şöyle bir plastik parça yapıştırdım. Küçük bir plastik parça. Şimdi aynısından bakın tam buraya da, tam şu noktaya da, görüyor musunuz hareketli kısmı? Oraya da küçük bir siyah plastik parça. Zaten iki tane var. Bir orası var, bir de orası var. Bundan sonra artık atacak. Bu kadar basit. Bunun atmamasının sebebi oranın zamanla yıpranması. Bakın şu alt taraf yıpranmamış, attırıyor ama şu üst taraf yıpranmış. Bu kadar basit arkadaşlar. Kolay gelsin.